Arkadaşlar merhabalar. Bugün köklü sayılarla ilgili soru çözümlerimize başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle. Aşağıdaki on altı eş parçadan oluşan şekilde pembe renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına, bakın burası çok önemli, oranı ile bir kesir ifadesi verilmiş. Bakalım pembe renkli olanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz bölü, evet, dokuz bölü tüm hepsini sayarsam dört, sekiz, on iki, on altı bir kesir ifade ettim. Bu kesrin kareköküne eşit olan karekökünü alıyorum hemen. E, dokuz dışarı biliyorsunuz üç diye çıkar, on altı dört diye çıkar. Evet, e, kareköküne eşit olan kesri ifade etmek için boyalı parçalardan kaç tane daha pembe renge boyanması gerekiyor? Şimdi arkadaşlar bu kesri vermesi gerekiyor. Bizim elimizde toplamda şu anda dokuz tane boyalı var. Yani pembe renge boyalı dokuz tane var. dokuz adet. Şimdi tümünden üç bölü dört oranında pembe renge boyalı olması isteniyor. on altı tane vardı. üç bölü dördünü bir bulalım bakalım. Sadeleşiyor görüyorsunuz. Burada dört kalır. üç kere dört on iki. E bizim elimizde dokuz tane vardı zaten. Şurada görüyorsunuz dokuz tane var görüyorsunuz. on iki olması için kaç tane daha boyanması gerekiyor? üç tane daha. Böylelikle soru çözümümüzü bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuza geçeceğiz. Evet, e, bu sorumuz da yine güzel bir soru. Bakınız, e, burada bir buzdolabı var. Buzdolabının tüm boyu iki metredir. Bir süs asılmış. Asılan bu süs, e, buzdolabının ilk kısmından yukarıdadır. Ama en üst kısmından ne, nerededir? Aşağıdadır. O zaman bu süsün boyuna şöyle diyebiliriz. Süsün boyu ikiden küçük olmalı, bir buçuktan da büyük olmalı. Şimdi ben size kullanacağınız bazı pratik değerler vereceğim. Mesela bir karekök değeri olarak karekök birdir. Bundan biraz büyük karekök iki vardır. Biraz daha büyük karekök üç vardır. Biraz daha büyük karekök dört vardır. Böyle devam eder gider. İşte karekök beş vardır. Şimdi mesela karekök bir birdir ama karekök ikinin yaklaşık değerini bilmiyoruz. Karekök üçü bilmiyoruz. Karekök dördün değeri nedir arkadaşlar? ikidir. Şimdi karekök iki ile karekök üç bu aradadır. Yani bir ile iki arasında değerler alır. Yalnız sizin sık kullanacağınız bu değerlerden bilmeniz için rahat edesiniz diye karekök ikinin yaklaşık değeri bir nokta dörttür. Bunu adınız gibi bilin.
Karekök üçün de yaklaşık değeri bir nokta yedidir. Bunu da adınız gibi bilin. Ee, şimdi bizden istenen şey neydi arkadaşlar? Bu süsün bir buçuk metreden daha yukarıda olması isteniyor. Bakın bir buçuk metreden daha yukarıda olması isteniyor. Yani bir buçuk ile iki arasında. Şimdi bakalım cevap şıklarında. Evet, karekök ikiyi ben pratik olarak vermiştim. bir nokta dört olamaz. Çünkü bir buçuktan daha yukarıda olması lazım. Karekök üç nedir? Evet, karekök üç değerimiz olabilir. Neden? Çünkü karekök üç değeri bir buçuktan daha büyüktür. Zaten biz yaklaşık olarak değerine bir nokta yedi vermiştik. Bu aralığa düşebilir. Diğer şıklara zaten bakmaya gerek yok. Karekök beş değeri dörtten daha büyük olduğu için görüyorsunuz ikiden daha büyüktür. Buzdolabının üstüne çıkacaktır. Bu değeri almayacağız. Doğru cevap şıkkımız arkadaşlar B şıkkıdır. Devam edeceğiz. Evet. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Bu sorumuzun da çözümüne bakalım. Şimdi önce aklıma ilk gelen şey bu karekök yetmiş beştir. Bunu dışarı çıkarabilir miyim? Ee, dışarı çıkacak şekilde yirmi beş çarpı üç yazarım. yirmi beşi biliyorsunuz dışarıya beş diye çıkar ama kök üç çıkamaz. Burada köklü ifadeden kurtulmasını istiyorum. Köklü ifadeden kurtulmasını istediğim için burayı arkadaşlar karekök üç ile eşleniğini alıyorum. Alt ve üstü çarparsam üç kök üç bölü alt taraf üç olacaktır arkadaşlar. Şimdi yirmi yedi nasıl çıkar? yirmiyi de dokuz çarpı üç yazacağım. O da dışarıya üç kök üç olarak çıkacak. Şimdi yukarıda basit bir payda işleme yapalım. üç kere beş on beş. on beş kök üç artı üç kök üç bölü üç bölü üç kök üç arkadaşlar. on beş kök üç artı üç kök üç toplamı on sekiz kök üç arkadaşlar. Paydasında üç var. Tekrar paydasında üç kök üç mevcuttur. on sekiz üçü sadeleştirirsem altı kök üç eder. Tekrar aşağıda üç kök üç var. Bakınız kök üçler gider. altıyı üçe bölersek cevap iki olarak bulunur arkadaşlar. Bu da yine güzel bir sorudur arkadaşlar. Bir başka soruya geçiyoruz. Evet. Bu sorumuz da şöyle arkadaşlar. Yine az önceki soruya benziyor. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz? Bunu biliyorsunuz on sekizi dokuz çarpı iki. Maksat kök dışına çıkabilecek bir ifade elde edeyim. dört çarpı iki yazarım.
Burada bunu dışarıya çıkaramıyorum. Ama şurada dört çarpı on yazarsam dördü dışarıya çıkarabilirim. Hemen işleme başlıyorum. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. Kök iki kalır. dört iki diye çıkar. Kök iki kalır. Aşağıda dört dışarıya iki diye çıkar. on kalır. Kök on var. Burası da kök iki bölü kök beş olur. Burası üç kök iki, iki kök iki daha beş kök iki. iki kök ondan bir kök on çıkarsa burada kök on kalır arkadaşlar. Şimdi sadeleşme işlemleri varsa yapabiliriz arkadaşlar. Mesela ya da eşlenik alabilirsiniz. Bu artık size bağlı bir ifade. Ee, ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. En son işleme geldiğimiz zaman rahat bir işlem yapalım. Bakınız şuradaki beşi şöyle yazabiliriz. Şu beşi kök beş çarpı kök beş olarak yazıyorum. Bu beş kök beş çarpı kök beş yazıldı. Şimdi kök beşlerden bir tanesini aşağıdaki ifadeyle götürdüm. Diğer bir ifade de şu arkadaşlar. Kök iki ile kök beşi çarparsam bana kök onu verir. Aşağıdaki kök on ile kök on da gitti. Sadece işlem sonucuna kök iki kaldı arkadaşlar. O zaman cevabımız da kök iki diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde soru çözümlerimizi bitirmiş olduk. Kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir ve paylaşırsanız birçok kişiye ulaşmış oluruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.